Arkadaşlar kimlerin böyle bir kardeşi var? Cadı cadı yorumlara yazsın. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağım? Bugün sizlere benden istediğiniz bir içeriği çekiyorum. Bugün havuz vlog çekeceğim arkadaşlar. Ee, kalkalı yaklaşık neredeyse bir saat falan oldu. Yatakta mayıştım. Şimdi kahvaltımı da yaptım. Ve birazdan havuza atlayacağız. Ve size de bir havuz günümü çekeceğim. Saçlarımı ördüm. Normalde iki üç gündür saçlarımı açık yüzüyordum. Ama şimdi belki güneşlenirim diye de saçlarımı ördüm arkadaşlar. Ee, güneş kremi sürdüm ama e, sizinle beraber bir kere daha yenileyebilirim. Ve bakalım yanıma bir şeyler alacağım. Belki ufak bir havuz makyajı yaparız. Ee, bu arada videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Güneş kremi olduğundan dolayı zaten bir e, çok makyaj yapmayacağım. Sadece tint sürüyorum dudağıma. Şimdi sizinle beraber sürelim. Bu arada bendeki e, kaç numarası bilmiyorum ama bu Flormar'ın tinti arkadaşlar. Bayağıdır tint olarak bunu kullanıyoruz. Böyle bir rengi var. Hmm. Evet. Hazır. Kirpik kıvırcımı buldum. Kirpiklerimi de kıvıralım. Girmeden önce yani size güzel <laughs> görünmek için havuza girmeden önce de bir şeyler yapmak istiyorum. Bu arada bazıları bundan çok korkuyor. Ama bence korkulacak hiçbir şey yok. Yani aradaki fark özellikle. Vücudum için kullandığım güneş kremi bu. Sebamed. Ee, şimdi sizin için biraz süreceğim. Zaten e, sürmüştüm. O yüzden çok sürmeyeceğim. Az süreceğim. Şimdi havlumu da alıyorum arkadaşlar. Ve havuza doğru gidiyoruz. Yani aslında normalde bu saatlerde pek yüzmeyi tercih etmiyorum <laughs> güneş çarpar diye. Ama kahvaltımı ettim, sorun olmayacağını düşünüyorum. O yüzden şimdi gireceğiz. Zaten neredeyse son günüm. Bu yüzden bunu da e, yatarak harcamak istemiyorum. Şimdi şezlonguma doğru yürüyeyim ve havlumuzu koyalım. Hazırladım arkadaşlar. Şimdi artık girmeye hazırım. Nasıl atlayacağımı bilmiyorum. Ama atlamazsam da giremeyeceğimi biliyorum. Yine de ben yavaş yavaş gireceğim. Gözlüğü de alayım. Biraz daha takayım.
Tam onu ben almaya geliyordum ama.
Bir dakika. Neyse.
Anne takamıyorum. Şimdi bir dalacağım. Ondan sonra gözlük takacağım. Çünkü saçım şu anda bozulmuş durumda. Neyse dalıyorum ya tekte. Gözlüğü de birazdan alırım. Şöyle yapayım da hepsi alamasın. Gel bakalım.
Alamadım ya. Hayır ya. Ya hayır ya. Hayır ya. Aldın mı?
Hayır ya.
Ver onu bana.
Hayır.
Ver. Ya anne. Anne ben gözlüksüz yüzemiyorum. <laughs> O zaman bunu sırtımda taşı.
Hayır. Efor yapma, bırak.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi yüzmeye devam edeceğim. Bırak.
Devam ediyorum.
Şimdi tekte yüzeceğim.
Senin bu çirkinlik şaka mı?
Hadi o zaman.
Peki yüzemedim.
Yüzemedim çünkü yeni yemek yedim.
Yemek
Bu arada bir şey buldum.
Taş buldu taş. Yapma ya. Yapma bak yapma Tuana yapma ya. Ya Tuana yapma. Ya bak yapma ya. Rahatsız oluyorum.
<laughs> Kardeş var.
Ya, yapma rahatsız oluyorum yapma.
Arkadaşlar kimlerin böyle bir kardeşi var? Cadı cadı yorumlara yazsın.
Benden kurtulacağını mı sandın? Selam cici.
Yiğit. Ya şu an nefesim gerçekten düzgün çalışmıyor.
O zaman sen bir şey yap.
Çünkü
Şnorkellisin çünkü. Şnorkeli çıkarırsan olacak.
çünkü arkadaşlar yeni yemek yedim. Bu yüzden olmuyor. Aç karnına daha iyi oluyor <laughs> orada gerçekten şakasız.
Girseydim.
Neyse tamam, şimdi bir kere daha deneyeceğim. Normalde buradan oraya on beş on altı saniye arası. Tek nefeste gidiyorum. Tekrar deneyeceğim.
Gidemedin. Fail.
Yani az kalmıştı.
O ben hala sana musallat olmaya devam.
Ama gerçekten olmuyor. Harbi olmuyor.
İzlemiyorum. Burnuma su kaçacaktan korktuğum için.
O zaman atlayalım mı?
Şnorkeli verirsen atlarım. Hadi. O zaman hayır. Ölüyorum ben. <laughs> Korkuyorum. Ya zaten burnunu sokmuyorum, bir şey yapmıyorum. Neden gözüm tutuyor?
Ne?
Ya burnunu sokmuyorum, bir şey yapmıyorum. Neden gözüm tutuyor?
Yo, değişik stillerde yüzüyor. Kurban.
Ya bu ne?
<laughs> Kurbağalama. Sen bilmezsin, yaşın yetmez.
Sadece senden beş yaş küçüğüm, tamam mı?
Yani. Ya anne şunu kafamla yapmasın artık. Rahatsız oluyorum.
Bak canın acıyor değil mi? Değil mi? Bir dakika, ben bir şuraya geçip şnorkelimi takayım. Bana şnorkeli verdiler tekrar.
Arkadaşlar şimdi ben deneyeceğim.
Çok iyi bir oyunculuk yaptım.
Asıl.
Mutluyum.
Ya bu benim videom ya. Parazit gibi gelip durma. Şunu da çek.
Ay tuttum.
Bırak. Ya. Arkadaşlar tam yapmıştım. Aa, annem o sırada çekmemiş.
Ne yapacaksın ki anlamadım.
Neyse. Ya tam yüzdüm ya.
Nefesini tutarak karşıya mı geçeceksin?
Yo.
E?
Geçtim zaten buraya.
Tamam, şimdi bir de karşıya geç bakalım bizim için. Yapabilecek mi?
Anne. <laughs>
Tam bir sabah sporu.
Yani deneyim ama şu an nefesim çok şey.
E zaten yeni yemek yedin. <laughs> Bravo.
Yani gerçekten videomdan çek.
Çıkmayacağım. Çıkmam. Yapmam.
Ama da kalkabilirim.
İzleyeceğim hadi yap. üç, iki, bir. Gerçek hayatta kalkamaz bu arada.
Ne?
Merhaba.
Bu mudur? Yani bu mudur? Çok kötü gerçekten. Böyle yüzüyor. Arkadaşlar şimdi çıkacağım birazdan. Biraz güneşleneceğim. Gerçi güneş nerede? Güneş daha orada. Buraya gelince yani ortalama bir on beş dakika sonra daha güneşlenir diye düşünüyorum. Ama şimdi de birazdan güneşlenmeye oturacağım. Arkadaşlar şimdi çıktım ve uzandım. Ee, göbeğimin yanması lazım. O yüzden bekliyoruz. Çünkü okulda havuza girmiştim ve mayo ile girmiştim. Ya, hayatımın en büyük hatalarından biri oldu çünkü e, göbeğim yanmadı. Şimdi onun yanması bekliyoruz. Arkadaşlar biraz yandım. Yani yandım evet. Arkadaşlar yandım biraz. Şöyle göstereyim. Yani buradan belli olmuyor ama gerçekten yandım. Ee, ve iki dakikada falan yandım. Bu yüzden güzel. Bir de e, benim normalde işte göbeğim beyaz kalmıştı. Bu yüzden onları eşitlemek amacıyla biraz yaktım kendimi. İyi oldu, daha iyi oldu. Ee, şimdi gezmeye gidecekmişiz. Ne giyeceğimi seçmek durumundayım. Ee, şunları giyebiliriz aslında. Bir dakika. Size göstereyim. Şimdi kamerayı koyamadım ama yine de size göstereceğim. Ay. Oyşan'ın tenis eteği var. Ee, yanlışlıkla masanın üzerindeki güneş kremine değdirdim. Bu yüzden de üzerine hemen duruladım. Şimdi kurumaya koydum, size göstereyim. İşte etek bu. <laughs> Buraya kurumaya koydum arkadaşlar. Şimdi iki dakikada bu kurur zaten. Onu giyebilirim. Ya da şurada şeyim var. Şöyle bir şortumuz var. E, çenem. Bunu da giyebilirim. Yani o ikisinden birini giyeceğim. Üzerime de şunu giyerim. Bir dakika. Şöyle bir tişörtüm var. Basic. Bunu giyerim. Bence Arkadaşlar e, şimdi ben giyindim, hazırlandım. İçime e, başka bir bikini giydim. Tatile geldiğimden beri bu bikinimi giymemiştim. Bunu giymek istedim o yüzden. Üstüme bu Nirvana tişörtü, altıma da şöyle H and M şortu giydim arkadaşlar. Ve kolyemi taktım. E, bileğimde de Pandora'm, şans bilekliğim, bir de tokam var. E, yani ben gerçekten hazırım. Çok hafif bir e, makyaj yaptım. Akmayacak şekilde. Böyle oldu o da. Yani güzel oldu. Belki çıkmadan önce çok hafif e, gloss sürebilirim. Bir de saçlarıma yağ süreceğim. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu pembe glossumu süreceğim. E, gerçekten
Niye yanmadı ışık?
Götürüm ısıtıcı.
hazır. Sonra bir de saçıma çıkmadan önce son olarak yağ da süreceğim. Ve daha sonrasında hazırım. Evet arkadaşlar, artık ben çıkmaya hazırım. Son olarak gözlüğümü de alır çıkarım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izleyen herkese tekrardan ayrı ayrı teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.